Merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül. Düzce Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere vulkanizasyon konusunu anlatacağım. Vulkanizasyon nedir? Vulkanizasyon bin sekiz yüz otuz dokuzda Charles Goodyear tarafından keşfedilen bir kimyasal teknik yöntemidir. Bu yöntem kauçuğun ya da benzer polimerlerin kükürt veya diğer eşdeğer kükürtleyicilerin ilavesiyle ve şekillendirmeden sonra yüz doksan derece sıcaklıkta ısıtılarak daha dayanıklı malzemelere dönüştürülmesi işlemidir. Vulkanizasyon, kauçuğun kimyasal yapı değişikliğine uğrayarak ve geri dönüşümsüz olarak elastik özelliklere sahip bir duruma gelmesi ve getirilmesi işlemidir. Vulkanizasyon öncesi yüksek plastik özellikler, vulkanizasyon sonrası yerini yüksek elastik özelliklere bırakır. Doğal kauçuk, zincirler arası ikinci etkileşimler, dolaşımlar ve esnek zincir yapısı nedeniyle belli derecede elastiktir. Isıtıldığında yumuşar ve sakız gibi olur. Soğutulduğunda da sertleşip kırılganlaşır. Ancak bu elastikiyet özelliğini küçük yüklerin kısa süreli uygulanmasına koruyabilir. Özellikle yüksek sıcaklıklarda yapılan yüklemelerde kalıcı tersinmez deformasyonlara, hasarlara uğrar. Vulkanizasyon asıl olarak kauçuk ve benzeri polimerlerin arasında bağ kurulumunu amaçlamaktadır. Bu sayede daha dayanıklı malzeme elde edilir. Vulkanizasyon, kuvvet, basınç ve sıcaklık altında gerçekleşen bir olaydır. Katkı malzemesi katılarak bağlarda oluşturulabilir. Doğal kauçuğun sözü edilen zayıf yönleri vulkanizasyon adı verilen işlemle giderilerek endüstriyel değeri olan bir malzemeye dönüştürülür. Alt tarafta tablomuz var. Bir tarafta vulkanize olmamış kauçuğun özellikleri, diğer tarafta vulkanize olmuş kauçuğun özellikleri vardır. Vulkanize olmamış kauçuğun özelliği yumuşak, yapışkan yapılıdır. Düşük mukavemete sahip, yüksek kalıcı deformasyona uğrayabilen, ısıdan etkilenen, termoplastik özellikleri üstün özelliktedir. Yan tarafta vulkanize olmuş kauçuğun özellikleri vardır. Sert, yapışkan olmayan yapıdadır. Yüksek mukavemete sahip, düşük kalıcı deformasyona uğrayabilen, ısıdan az etkilenen ve elastik özellikleri üstün özelliktedir. Vulkanizasyon öncesi şeklimizde bir numaralı ham lastik, iki numaralı vulkanize olmuş lastiği gösteriyor. Plastikte zamanla deformasyon gerçekleşebilir. Aynı zamanda kuvvet altında da şekil değiştirilebilir. Moleküller arasında bağ olmadığından kayma da gerçekleşebilir. Doğal kauçuk vulkanizasyondan sonra plastik özelliklerini elastik özellikleri bırakıyordu. Elastikiyet ne demek? Malzemeye uygulanan kuvvet ortadan kalktıktan sonra eski haline dönebilme yeteneğidir. Bu olay bağlar sayesinde olur. Moleküller birbirleri üzerinde de kaymazlar. Vulkanizasyon kimyasalları bir. Aktivatörler, hızlandırıcı ve kükürt arasında bağ kurulmasını sağlayan bu maddelere denir. Etkinlikleri aktivatörün cinsine göre değişen bu maddelerin başında ise metal oksitleri ve yağ asitleri gelmektedir. En çok kullanılan aktivatörler çinko oksit ve stearik asit çifttir.
İki. Hızlandırıcılar yani akseleratörler. Hızlandırıcılar kükürt yardımıyla polimer zincirleri arasında oluşan çapraz bağlanma işlemini hızlandırmak için kullanılırlar. Hızlandırıcı ve aktivatörler aktif bir hızlandırıcı kompleksi oluştururlar. Bu kompleks de kükürt ile aktif bir sülfürizasyon ajanı oluşturur. Bu aktif ajan polimer zincirler arası çapraz bağlanmayı sağlar. Vulkanizasyon ajanı en çok kullanılanı kükürttür. Kükürt sekiz halkalı yapıda element şeklinde bulunur. sekiz tane kükürt atomu birbirlerine belli bir enerjiyle bağlıdır. Bu enerjinin üzerine bir etkiyle bu bağ kırılabilir. Kauçuğun uzun polimer zincirleri vulkanizasyon sırasında kükürt köprüleri yardımı ile birbirleriyle çapraz bağlanırlar. Vulkanizasyon derecesi yani çapraz bağlanma yoğunluğu diyebiliriz. Vulkanizasyonu sağlayan maddenin miktarına, aktivitesine ve reaksiyon zamanına bağlıdır. Vulkanizasyonda kullanılacak çapraz bağlayıcıların miktarı ayarlanarak yumuşak sert arası polimerler hazırlanabilmektedir. Örneğin doğal kauçuğun vulkanizasyonunda kütlece on kat fazla kükürtle yapıldığında bilardo topu ve benzeri ürünlerin yapımında kullanılan ve ebonit olarak bilinen sert A yapılı termoset polimer elde edilir. Vulkanizasyon reaksiyonu çift kollu karbon atomları üzerinde olur. İkinci bağ birincisinden daha zayıftır ve kopabilir. Kopmaya hazır hale gelen bu bağların azlığı ve çokluğu vulkanizasyon kabiliyetini, derecesini gösterir. Bu bağları kopartıp kendini bağlayabilen atomlara ihtiyaç vardır. Örneğin kükürt atomlarıdır. Bağ çeşitleri katkı maddelerinin özellikle kullanılan hızlandırıcıların cins ve miktarına bağlı olarak farklı çapraz bağlama şekilleri oluşabilmektedir. Vulkanize kauçuğun özellikleri büyük ölçüde çapraz bağlama şekline ve yoğunluğuna bağlıdır. İki çeşit bağ vardır. Uzun bağlar, kısa bağlar. Uzun bağlar kopma mukavemeti, aşınma dayanımı, yorulma dayanımı özelliklerine sahipken kısa bağlar kalıcı deformasyon, baskı altında deformasyon, ısı stabilitesi, reversiyon dayanımına sahiptir. Vulkanizasyon eğrisi. Alt tarafta vulkanizasyon grafiğimiz var. Belli aralıklara bölünmüş. Ne anlama geldiklerine bakalım. A B aralığında akma zamanını temsil ediyor. Hamur burada plastiktir, yumuşar ve kalıba akar. B C aralığında yanma zamanı yani kükürt halkası açılarak polimeri etkilemeye başlamıştır. C D aralığı yetersiz vulkanizasyon, çapraz bağlanmaların başladığı zamanı temsil eder. Kükürt halkası açılıp yeni bağlar kuruyor. D E aralığımız ise vulkanizasyon için en uygun zaman optimum vulkanizasyon aralığıdır. E F, N B R'de sertleşme, kükürt bağlarının kısalması ve esnekliğin azalmasını ifade ediyor. E F aralığımız ise N R'de karbon-karbon bağlarının açıldığı durum ve fiziksel özelliklerde düşmeyi ifade ediyor.
Vulkanizasyon değişkenleri. Yan tarafta bir grafiğimiz daha var. Bu da belli bir aralıklara bölünmüş. Aralıklar ne ifade ediyor? Bakalım. A aralığımız pişme zamanını ifade ediyor. Optimum pişmeye ulaşmak için gerekli zaman aralığıdır. B. Scorch pişmeye başlama zamanını ifade eder. Isıtma zamanı başlangıcı ile pişme başlangıcı arasındaki zamandır. C aralığımız vulkanizasyon, pişme başlangıcı ile optimum pişme arasındaki zamanı ifade eder. D aralığımız optimum ideal pişme aralığıdır. Genellikle maksimum kopma kuvvetinin yüzde doksanına ulaşmak için gerekli zamanı ifade eder. E aralığımız plato etkisi, düzgün etki. Pek çok gerilme esneme eğri seviyesinin maksimuma yaklaşması ve gerilmenin veya esnemenin bir zaman aralığında sabit kalmasıdır. Grafikte de sabit zaten. F. Geriye dönüş. Özellikle kükürt ile pişirilen yüksek doymamış elastomerlerde ısıtma ve vulkanizasyonun optimum pişmeye ulaşmak için gerekenden daha fazla yapılmasıdır. Gerilme değerinin düşmesine neden olur. G aralığımız pişme hızı. Vulkanizasyon eğrileri genellikle yavaş bir reaksiyon periyodunu takip eden hızlı bir reaksiyon sürecini ve derece derece yavaşlayan bir reaksiyon periyodunu gösterirler. Pişme hızı, hızlı bir reaksiyon periyodu anındaki vulkanizasyon eğrisinin eğimi olarak kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, benden bu kadardı. Umarım aktarabilmişimdir. Teşekkürler.